Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte gerçek Minecraft yükledim. Arkadaşlar şuradan göstereyim. bir nokta on dokuz sürümü de bugün oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız diye sorursanız arkadaşlar biliyorsunuz ki Wither e, oluşturabiliyorsun e, şeyde bu Minecraft'ta arkadaşlar. O yüzden e, bugün Wither'ı yaratacağız ve onu yenebilecek miyiz göreceğiz arkadaşlar. Ben yine de oluşturayım hemen arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şu alttaki silahlar ne için diyeceksiniz arkadaşlar. Onlar e, Wither'ı yok etmek için eşyalarımız. Ben şöyle yaratmak istiyorum. Şöyle. Neden kayboluyor ya? Yok, oraya değil. Yaratmaya çalışıyorum, bekleyin. Yok. Oyun kasıyor ya. Oyun kastı. Oyun. Heh, bekle. O, oyun dondu. Çita bile durdu. Ha, devam ediyor. Bilir. İyi misin? Bilir. Sen iyi misin? Heh. Allah, bir an korktum. Doğunca direkt atacağım. Tutturamadım. Çok mu güçlüsün? Ha bekle, büyülemeyi unuttum. Büyüleyeyim. Büyüleyeyim. Bunu büyüleyeyim. Ay.
Oyun. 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 Bir. Arkadaşlar ve geleceğim arkadaşlar, şu videoyu gideceğim biraz. Oo, babamla şey satışıyor bir de. Alfatan. Hadi, hadi oğlum. Oo, papağanla tek attı. Daha nerede canlı görüyorsun? He, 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 he. Bak şurada köy var galiba. Şuralarda köy olması lazım. Yok. Köy olsaydı güzel olurdu değil mi? Konuş. Kaç. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi Wither'ı bulabilirsek onu öldüreceğiz. Wither neredesin? Wither korktun mu? Korktun mu? Buralardan sesler geliyor. Nereye yapalım? Sanki şuralarda gibi geldi. Şurada mı? Ay, patlatıyor. Patlatıyor, patlatıyor. Bir yeri patlattı. Arkadaşlar Wither'ı beş dakika. Ana, ana. Ana, ana yardımcı olacağım. Ana. Bu kötü bir davranış ama. Kaplumbağa. Wither'la uğraşacağım. Heh. Wither. Heh. Sen buradaymışsın. Tutturamıyorum. Tutturdum. Hayır. Masum kaplumbağaları öldürdü. Oğlum çok güçlüydüm. Ana yetti la. Hmm. O kaplumbağalara nasıl zarar verirsin? Neredesin? Neredesin? Arkadaşlarım. Şurada mı? <clears throat> Tutturamıyorum. Şöyle atsam. Tutturamıyorum. Çok zor. Bilir kaçma. Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Kafan karışmasın.
Oo, arkadaşlar canımı bayağı azalttık. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Wither mi ben mi? Wither mi ben mi? Ben sanki daha güçlüyüm. Ben daha güçlüyüm. Ben her şeyin hükümdarıyım. Sen ölmelisin artık. Öl artık. Ya zombi, zombi senin yüzünden ölüyor bak. He, o zombinin intikamını alayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Wither'ı öldürebilecek miyim bakalım. Wither neredesin? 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 Neredesin kardeşim? Neredesin? Oradasın. Bak oradasın demiştim. Sağım, arkam sağım, solum sope. Saklanmayan ebe. Neredesin? <clears throat> Sağ. Yerinden çıktın. Vurabilirsem çok. Oo. İşler karıştı. İşler karıştı. Wither'ı yok etti. Ben mi sen mi? Wither sen beni zaten yok edemezsin. Ama hayvanları... Ee, ona vurma. Onu vurma. Hayır. Ma her şey, masum herkese vuruyorsun. Öldüreceğim seni. Zamanın geldi. Aa, yanlışlıkla iste iskelete vurdum. Ne oğlum baksana la. Kumlar dökülmüş. Arkadaşlar güneş battığı için bu videoyu bitiriyorum artık, güneş batıyor. Bunun devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Wither. Tamam tamam artık videoyu kapanışında da yapma ya. Peki arkadaşlar kapanış, kapanışı olarak vurayım. Vuramıyorum. Neredesin? Neredesin? Şuraya vuruyorsun ha. Sen oraya ne taktın? Domuzu mu öldüreceksin? Ah gel beni öldür. Gel. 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 Gel beni öldür gel. Gel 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 gel. Gel beni öldür. Gel. Gel.